Osmangazi Belediyesi'nden geliyoruz. Zaten sizi aradık biraz önce.
Evet.
Size çocuklara bayramlık getirdik. Onları verelim size.
Teşekkür ederim. Sağ olsun. Allah razı olsun. Sağ olsunlar tekrardan.
Bize verdikleri yardım için çok teşekkür ederiz. Sağ olsunlar. Yani yardımlarını eksik etmediler bu süreçte. Allah razı olsun diyorum onlara.
Osmangazi Belediye'miz koronavirüs sürecinde özellikle Ramazan ayında sosyal destek hizmetlerini yoğun bir şekilde sürdürüyor. Bunlar tabii beş farklı noktada iftar, erzak çalışmalarıyla birlikte birçok yerlerde de çocukları sevindirecek, onlara yeni bayramlık kıyafet alabilecek çalışmalar oluyor. Bu şekilde sosyal dayanışmayı sağlayarak Osman Gazi'mizde vatandaşlarımızla birlikte inşallah bayramı güzel bir şekilde yaşamayı planlıyoruz. Şimdiden Ramazan bayramımız mübarek olsun. Hadi hayırlı bayramlar. Sağ ol. Hadi hayırlı bayramlar.